Merhaba arkadaşlar, ben bir Türk.
Ben de bir Hollandalı.
Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog çekeceğiz. Türkiye'den misafirimiz de var.
Merhaba.
Utku Güçoğlu.
Merhaba.
Bir yerleri dolaşacağız. Yine bilgiler vermeye çalışırız. Görüşmek üzere.
Merhaba, arabadayız. Biz Amsterdam'ın biraz dışında kalan köylere gitmeye karar verdik. Zaanse Schans ve Volendam'a gideceğiz. Oraya gelince size göstermeye çalışacağız.
Evet, şimdi geldik. Neredeyiz Çilem?
Zaanse Schans'tayız.
Burada 17. ve 18. yüzyıldan kalma yel değirmenleri var. Arkada gördüğünüz gibi. Bunlarda çeşitli hardal, buğday, ekmek, peynir gibi şeyler üretiliyormuş. Bazılarının içine girilebiliyor, bazılarınınkine de girilemiyor. Girebildiklerimizi size göstermeye çalışacağız. Görüşmek üzere.
18. yüzyıldan kalma bir yel değirmeninin içindeyiz şu anda. Bu yel değirmeninde baharat üretiliyor. Baharatlar eziliyor. İçeride çok yoğun bir tarçın kokusu, zencefil kokusu gibi bir koku var. Şöyle makinelize edip bunlar normal şartlarda dönüyor ama şu anda rüzgar biraz herhalde az olduğu için dönmüyor. En düşük diyor. Kanala enerji gidiyor. En büyüğü de bunu döndürüyor biraz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine arabadayız. Yağmur yağmaya başladı maalesef. Güzel bir güneşten sonra. Şimdi Volendam'a gidiyoruz. Balıkçı kasabası. Bakalım orada çekmeye çalışacağız. Yani yağmur yağarsa çok güzel olmayabilir. Elimizden geleni yapacağız.
Geldik. Volendam'dayız. Burası çok tatlı bir Hollanda balıkçı kasabası. Yağmur yağıyor. Biraz da bizi ıslatıyor. Ama elimizden geldiğince yine görüntüler çekmeye çalışacağız. Burada çok taze balıklar var. Yiyecek ürünler var. Onlardan tadıp fikrimizi aktarmaya çalışacağız. Şimdilik görüşmek üzere.
Vallahi bilmiyorum.
Yeah.
Evet, Volendam'a geldiğinizde mutlaka kibili deneyin diyorlar. Kibili bir okyanus balığı. Fritözde kızartılıyor ve çok taze olduğu için içi çok fazla sulu kalıyor. Yanında sarımsak sosuyla beraber yeniliyor. Bir bakalım.
Evet. Güzel lekker.
Oo.
Çok lezzetli. Gerçekten.
<laughs>
Çok çok lezzetli. Fena.
Çok güzel. Mutlaka gelince deneyin. Bu da yine Hollanda'da çok meşhur olan bir balık türü haring. Tuzda pişiriliyor. Yanında küp soğan ve turşuyla sunum yapılıyor. Bunun da bir tadına bakalım. Biraz çiğ görünümü var. Evet.
Evet.
Balığın o kokusunu tadını gayet iyi alıyorsunuz.
Direkt çiğ balık, direkt çiğ balık tadı var ama
Yani. Ama güzel.
yemesi o kadar zor değil.
Evet, gayet güzel.
Çok gayet lezzetli.
Beğendik mi?
Abi çok taze.
Çok taze.
Çok taze balık var.
Aynen.
Güzel. Çok güzel.
Evet, Volendam gezisinin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Hatta gitmek üzereyiz, buradan ayrılıyoruz artık. Çok fazla yağmur vardı, çok fazla gezemedik ama bence Volendam gayet görülmeye değer bir köy. Sence Utku?
Bence de çok güzeldi. Ve of, of.
Özellikle yemeği çok beğendi, balığı.
Evet.
<laughs>
Şimdi geri dönüp tekrar yiyesim var ya, o kadar. Zaten biliyorsunuz yiyorum, yemeği seviyorum.
Zar zor tutuyoruz burada, yağmur yağıyor sırılsıklam.
Evet. Çok lezzetliydi, çok lezzetliydi arkadaşlar. Buraya gelirseniz kesinlikle ve kesinlikle o iki balık çeşidinden kesinlikle deneyin yani.
Evet.
Evet.
Şila sence?
Bence çok keyifliydi ama yağmur olmasaydı daha iyi olurdu. O yüzden çok gezemedik.
Tabii bu da Hollanda'nın işte şeyi, kötü bir yanı yani, hava değişebiliyor, yağmur yağabiliyor. Ama mutlaka gelin görün efendim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Görüşürüz. <laughs>